2 euro, 1,5 euro. Comes up.
Yamza.
Bilmiyor yaşını. 12-13 yaşında falan. Comes up. <laughs> Karamella. Karamella. Hemen şeker istiyorlar. Karamella. From Kenya?
Yeah, from Kenya.
Bunlar Kenya'dan geliyor satış için.
But these people from America, Turkey, everyone send it to Kenya, then come.
Her yerden geliyormuş işte. Kenya'dan buraya getirmişler.
ኧረ 50 ጊዜ ታጥበዋል።
Satıyorlar. You know how much Melak?
This ጂንካ 200 ብር here,
Maybe 200 bir.
here 300.
300. 3 euro. Yani kurla eğer kara borsa para bozdurursanız bu 3 euro. 2 euro, 3 euroya böyle alabileceğiniz şeyler var. Tabi eski. Şurada tişörtleri var. Selam no. Merak da bunu buradan almış bak. Şunu. Selam no. Toprak yol baksanıza her yerde Etiyopya'nın güneyinde hep toprak yol. Benim rehber de var ya. <laughs> Koca ülkenin şey her yeri herkesi tanıyor ya. Nasıl düşürdün lan karpuzu? Selam no. Thank you my brother. Oo, lezzetliymiş ha. Biraz da soğuk olaydı tamam. Bye. Seni çekmiyorum ya. Onu çekiyorum sandı da.
ምንድን ነው መላክ? አንተ ስትሆን ለምን ትቀረጻለህ?
ነው። መፍትሄማ ማንከለከል ለምን እዛ ሲፈልግ ተሸክማ
İşte buralarda tek gezemeyeceğinizin olayı bu. Rahat rahat gezemezsiniz. Hele fotoğraf video çekiyorsanız kesinlikle gezemezsiniz. O yüzden bir rehbere ihtiyacınız var. Bu bölgeyi bilen insana ihtiyacınız var. Benim rehberim bile burada birini ayarlayıp öyle gezebiliyor. Ya benim rehberim bile bu yörenin insanı olmasına rağmen rahat rahat tek başına gezemiyor. Buradan kontak kurup onunla beraber dolaşıyoruz. Şurası karakol. Şu kısım. Burada Dassanech kabilesi yaşıyor. Şöyle anlatayım çünkü çıplak kadınlar geliyor. Dassanech kabilesinin ana merkezi burası. Omorate bölgesi. Burada sadece bir kabile var. Dassanech kabilesi. Ya bir de buraya işte iş yapmaya gelenler oluyor. O da Arba Minch tarafından, Konso tarafından, Jinka tarafından böyle kimisi tur getiriyor, kimisi mal getiriyor falan. Ama sadece bir kabile yaşıyor burada. O da Dassanech kabilesi. Gelirseniz bu bölgelere zaten siz de rehberinize beraber buraya sizi getirecektir eminim. Dassanech kabilesi bölgenin en yoksul kabilelerinden bir tanesi. Tabii burası ana şehri olduğu için o yoksulluğu kısmen görüyoruz. Yani açık gene bu da yoksulluk da ben artık öyle yerlere gittim ki buralar kısmen olmaya başladı bana. Omo Vadisi çok farklı, çok garip bir yer çünkü.
እነ ከማሉ ፋራ ይሆናሉ እንዴ?
እንደዚህ
ለምን ተቀረጽኩ ይላል እንዴ?
ማን ነው?
ከልጅ ጋር ጣላ ነበር እኮ። ምን አባ እኔን ነው የምቀርጸው አልኩት። ቁጭ ያለው
አዎ ለዛ እኮ ነው ልጁ
Herhangi bir gider borusu vesaire olmadığı için ister istemez bölgede kokular fazla.
ጭቃ ጭቃ ምናምን እናሳየው።
እ
ጭቃ እዚህ ጋር የተሰራው እናሳየው።
Yani kokuyor yani bölge birçok nokta.
የት አለ?
Nereye gireceğiz? Gel dedi.
ቦርዴ እኮ ነው። አይ ፍሬ
Still, the drink is the same like Nyangatom, Konso,
ኮንሶ
Selam no.
ገና ኩርኩፋ የሰራችሁ ነው። ቦርዴ አለ እንዴ? ቦርዴ ፈለገ ነው ሊጠጣ።
I don't understand.
አለዳሩ ሚስት ማን
It goes there, there.
<laughs>
ዝም ብሎ
Only drink. Only drink.
ኩርኩፋ ነው። This one the food when they are make it to local drink, the food is this one.
ትበላለህ?
Food, right?
Yes, it's corn.
What is name? Corn.
Yeah,
Corn and water.
corn and what?
sorghum and water also.
Sorghum. Yani gene birkaç bitkiyi suyla karıştırarak yaptıkları yemek. Şu.
አንቺ ግን ስጮህ ታስፈራለሽ።
I try.
Test it, test it.
Yeah.
Yes, don't worry.
ይበላል።
ምግብ እኮ ነው፣ ኩርኩፋ እኮ ነው።
ኧረ አጉርሰው።
Data. It's fine, eh?
No no.
Spice.
Ha, sos veriyor. Acı sos veriyor onun yanında.
Yeah. It's a chili she was making.
Hiçbir tadı yok.
It's chili. ሚጥሚጣ ነው እንዳትቃጠል።
Hiçbir tadı yok. Hiçbir tadı yok yani. Kaldı ağzımda.
When they are fermented and then they come like this.
What is this?
Borde.
Coffee?
Look, no, this is the drink they're making. Borde.
Abi aynı şeyden bir de içecek yapmışlar.
This moringa.
This chat?
No, moringa.
No chat.
Moringa.
This is moringa for spinach.
Abi ağzımı mahvetti şu ya. Bak yemin ederim hiçbir tadı tuzu yok. Yani çıkarmamak için kendimi zor tuttum yani ufacık bir parçayı.
ታስቅሟለህ?
Çünkü niye? Bu suyla karıştırdıkları için. Oh. Oğlum o neydi ya? Zorla verdi ağzıma ya. <laughs> Lan hiç yani inanılmaz ya. Zor tuttum kendimi çıkarmamak için ya. Çok kötüydü ya. Ayıp olmasın diye de çıkarmadım. Umarım zehirlenmem. Sorgun.
For the, yeah.
Ha, yediğin şey bu işte. Bunu suyla karıştırıyorlar.
Very important for all.
This one also.
No bird. Melek, you have timber?
Don't worry, don't worry, don't worry.
Don't. Okay.
ብቅል እኮ ነው የሚያየው። ምንም አያደርግሽም።
Hemen para istiyorlar.
አይደለም ስንትና ስንት ህዝብ ያያል።
Today is Dassanech small market day also.
Today.
Yeah.
Bugün küçük bir market kuruyormuş Dassanech kabilesi.
ሰላም ናችሁ?
ደህና
ደህና የት አለሽ?
Nehirde tuttukları balık.
ለዝም ብሬ መሚያ
ስንት ነው?
ብሬ መሚያ ነው ምሬ
Yeah. For eating.
Geçen gün bizim yediğimiz balık da buymuş arkadaşlar.
ትግሬ ብሬ ሚያ
ስንት ነው?
How much? One piece.
አንደኛው ይሄኛው ወፋፍራሞቹ 200 200።
Bakayım ne kadarmış.
The bigger one is 200
200.
The small one የልሚያ
and the smaller one is 150 or
2 euro, 1,5 euro.
because the Dassanech tribe also do fishing a lot.
Kalama. Şuruba. Sara.
Hem erkek hem kadın kuaförü. Örgü. Bölgedeki şu an tek beyaz benim. Sol taraftakilerin kimisi restoran, işte kimisi ev. Değişiyor. Mesela eşeklerle suyu yüklemişler, gidiyorlar. Bye bye. Dur penisi sakla. <laughs> Ne değişik hayatlar var ya. Ne ilginç yaşamlar. Tuk da var bu bölgede, tek tuk. Pazardan dönüyor mesela.
Yes.
Yes.
Yes, friend.
Comes up.
Yamma baba. Yamma.
<laughs>
Yes.
Bunlar da Kenya'dan gelmiş.
This is fabric original.
Fabrika orijinalmiş. Bak şunlar merak göster. Orijinal diyor. Saat de güzelmiş ha. <laughs> Hiç çıkarmıyor onları.
Yes.
Hediye etmişti.
Just
Biraz daha temiz bunlar en azından. Comes up.
Yams up.
Comes up, yum is up.
Yeah.
Comes up, yum is up. Ben ona comes up diyorum, o bana yum is up diyor.
Yams up. Yes.
Bunlar da terlikler.
Hey, ያስገባ ነው። Hey, አችሬ ቶ አየር አትያዝ።
<laughs> Satıyor bunları işte.
አይ ተረድቼዋለሁ። እሱ ማቀረታ ላይ እንዳለው
Selam.
በቃ ለሱ ብቻ።
Oh, thank you my brother. Yani öyle bir şey yedim ki ne yedim bilmiyorum. O tadın ağzımdan gitmesi lazım bir şekilde. Bak bazı bölgelerdeki içtiğim sular çok temiz. Gerçekten inanılmaz temiz. Marketten aldıklarımız. Ama bazı bölgelerde aldıklarımızda böyle koku var. İlginç bir koku. Onları dolduruyorlar belki de, bilmiyorum ama ya bu gayet iyi. Gayet kokusuz. Çok iyi. Burası bir restoran. Şurası. Burası Ganyan Bayi gibi bir şey. Şaka yapmıyorum, böyle at resimleri var, bir yarış takip ediyorlar çünkü ekranda. Şurada bilardo oynuyorlar. Şurada bilardo oynanıyor. Bilardoyu çok seviyorlar ya Omo bölgesinde. Bayağı oynayan var.
Selam no.
Mis amigos.
Şu keçilerin fiyatlarını sordum. Kaça satıyorlar dedim. 25 ila 35-40 dolar arası bir fiyata satıyorlar. Yani 2000 bır, 3000 bır, 4000 bır arası değişiyormuş. Çok ucuz. Yani bu şartlarda çok ucuz. Birçok kabile zaten burada küçükbaş hayvan, yani hayvancılık yapıyor. Keçi satıyorlar. Keçi besliyorlar, keçi satıyorlar. Birçok kabile, bir de nehre yakın olanlar balık tutup balık satıyor. Ne kadar çok motor kullanan var ya. Bu şu an nehire gidiyor. Su alacak eşeklerle beraber. Yavrum ya, hayvanlara çok üzülüyorum ya. İnanın hayvanlar için bile doğduğun yer kader yani. Gerçekten hayvanlar için bile. Bak ya. Nasıl bakıyor yavrum, kuzum benim ya. Ne diyeceksin ama bir şey diyemiyorsun, bir şey yapamıyorsun. Onlar öyle görmüş, öyle yetiştirilmiş. O hayvan onun için sadece bir araç yani ister istemez. Ama araç olarak kullanırsın anlarım ama kötü davranman da gerektirmez bu. Çok kötü davranıyorlar hayvanlara. Gerçekten hiç sağlıklı davranmıyorlar. Ya hep içim acıyor yani her gün gezerken hayvanlara davranışlarını gördüğümde içim acıyor. Ya gerçekten bir devirse onları da bir gülsem hani bir ya onlara da bir şey diyemiyorum. Hayvana da bir şey diyemiyorum. Kal diyorum arada böyle. Ben ne yapacağımı bilmiyorum ya. Selam no. How are you?
Fine, fine.
Fine, fine. Good. <laughs>
ድጋሚ ይመጣሉ እንደ ቆይ ነው።
Selam no.
ሰላም ነው።
Comes up.
ያው
<laughs> Sister, right? Ablası merakı. Ha, tanıyorum. You remember me?
ታስታውሽኛለሽ?
Yes.
ታስታውኛለሽ እንዴ?
አንድ ጊዜ መጥቷል እዚህ።
You were here last time.
Yes. Burada da kahvemiz var.
ቡና ምናምን የቀረጸው ነው።
Kahve içeceğiz herhalde.
እሷ እንዴ?
Çünkü gene bu şu tütsü kokan şey bir koku veriyor etrafa. Şöyle bardaklar sini söylüyorum gördükçe.
እዚህ ጋር
Kahveyi burada yapacak. Şu cebena. Cebena da demleyecek kahveyi.
ጀበና።
Cebena. <laughs> Rehberim.
አንዴ አካውንትሽን ተባበሪ።
TV bizim buralara getirip götüren arkadaşımız. Yani biliyorsunuzdur eski videoları izleyenler, bilmeyenler. Buraya geleceksiniz. Rehberimin numarası açıklama kısmında var. Omo Vadisi'nde her türlü yardımı size ücreti karşılığında sağlar. Bilginiz olsun.
ማንም የለማ እንዴ?
<laughs> Kahveyi koyuyor cebananın içine.
ቱሪስት መኪና ነው።
Baksanız.
እንደዛ ነው ስጋቱ።
Suya bakar mısınız? Bu temiz su arkadaşlar.
ለዛውም አብሮ ነው ቱሪስትም ፈረንጅ አይነካም።
Etiyopya'nın kahvesi çok lezzetli. Gerçekten güzel yani.
አይነኩም።
Mısır patladı.
ና come. ደግሞ እንደ አጋጣሚ የህንድ ነው የቱርክ ፊልም ከፍታለች።
Burada yaşıyor Merak'ın ablası çocuğuyla beraber. No, India. India, India. Türk dizilerini izliyorlarmış. Bak burada bir televizyon. Söz var ya bizim Söz dizisi, eski askeri dizi. Onu izliyorlarmış burada çok. Nerede yaşadığına bakabilir miyim dedim. Girdiğim Etiyopya'da en düzenli ev olabilir. Omo bölgesinde. Burası. Düzenli ve temiz görünüyor.
እላይ ጠብቀ በቃ እንዲህ ላዞረውን ገበያው።
ከዚህ በኋላ እንደውም ገጠጥ
Araç tamiri nerede yapılıyor? Motor tamiri. Şurada mesela yapıyorlar. Hem parçalarını satıyorlar hem de tamir yapıyorlar. Şurada ufacık bir yer. Şurası. Şurada tencere falan satılıyor. Tencere, işte ateş yakabilecekleri mangal. Selam no.
And yeah,
Comes up. No. <laughs>
አይ
Burası da bir terzi. Comes up. Terzi. Arkadaşlar şöyle. Burası da berber.
This guy barber.
Selam no.
<laughs>
<laughs> How are you? Berber. Etiyopya'dan güneyinde bir berber arkadaşlar.
So this you can choose your style. This is your style. So he will do it.
<laughs> Seçiyorsunuz burada. Size yapıyor işte. Hangisini isterseniz. Şu kesin çizik şeyine bak ya. Ki keskinliğine bak çiziğin. Bu ne abi ya? <laughs> Ama hiç böyle tıraş yok ya. Yani hiç öyle görmedim yani tıraş.
እኔ ልገዛሽ ነበር ይቅር በቃ።
Bir berber daha. Çok fazla berber var. Yani gördüğüm bu belki dördüncü, belki beşinci yer. Şu ufacık alanda.
Başka bir kıyafet satan dükkan. Selamno. Hem terzilik yapıyor hem kıyafet satıyor. Comes up. Şurada hamur işi satılıyor.
This also street foods.
Yani hamuru kızartıyorlar arkadaşlar.
Yes.
Yine bir terzici, terzi. Dikiş makinesini almış, burada terzilik yapıyor işte. Bir tane daha var. <laughs> La oğlum dur lan, devireceğim. Biz itiyoruz, sen de şey yapıyorsun. Muz satıyorlar. Bunu almak için pazarlık yapıyorlar. Şurada. Amcamın küpelere bak, küpelere. Küpelere bak. Çocuğu da rahatsız etmesinler istiyorum. Merakı.
What is that? No
Bir otobüs. Yüksek ihtimal Turmi'ye günde 1-2 kere otobüs kalkıyordur buradan. Şunlarla. Ya bunlar ama var ya, biz buraya işte 2 saate geldik diyelim örnek. Bu 4 saate gider herhalde. Çünkü yollar böyle. Böyle gidiyorsunuz, böyle geliyorsunuz. Çamur, yani hep tümsekli. Baksanıza böyle yollardayız günlerdir. Omo Vadisi'nde gidip duruyoruz bu şekilde. Sadece ara ara noktalar, işte Kenya sınırına olan doğru noktalar asfalt yol. O da Kenya'ya doğru gittiği için ama Kenya sınırı çok güvenli değilmiş. Yani buradan bireysel Etiyopya'dan Kenya'ya geçecekseniz dikkat etmenizde çok büyük bir fayda var. Hiç güvenli değilmiş orası. Tek başınıza gitmenizde.
Buralarda bak araç yağ falan satıyor. Yağ satıyor şu. Bu hayvanın besinlerini falan satıyor şurası. Burada kıyafet satılıyor yine. Şurada. Şurası market. İşte birçoğu da ev bunların. Yani kimisi hem ev olarak kullanmış. Mesela Melak'ın ablası öğretmen ama boş zamanlarında orayı işte kafe olarak değiştiriyor. Kahve falan yapıyor. Bira mira almış. Bira mira satıyor. İşte orada kızı vardı. Hem de orada yaşıyor. Ama arka tarafında şey yapıyor işte. Uyuyor. Yol yapılıyor buraya herhalde. Şu sol tarafı kazıyorlar. Onun kabile erkeğinin boyu 2 metre boyu var. Abi çok ilginç yerler ya buralar. Gerçekten bambaşka yaşamlar var ya burada. Su gelmiş. Bir tık daha nehirin yani arıtılmış suyu gibi bir tık daha temiz bir su.
Fresh ገብቷል ጫት ዛሬ።
Burada alıyorlar insanlar. Kova kova dolduruyorlar. Sonra evlerine taşıyacaklar. Nehirdeki su çünkü çamur gibi. Bir tık daha arıtılmış. Yani nehirdeki sudan bir tık daha açık koyu. Ulan o su ne kadar değerli biliyor musun? Fırlatıyor bir de eşek. Bunları taşıyacaklar. Yani genci yaşlısı herkes evlerine getirecek. Suyun önemi. Yani biz çeşmeyi açıyoruz. Su bir anda geliyor değil mi? Ama burada öyle değil. Sürekli elektrik de gidiyor zaten. Birçok noktada elektrik de yok zaten. Elektrik bilebildim. Yani burada var ama sürekli gidiyor. Buranın köylerinde yok elektrik. Saat de yok, tarih de yok. Hayranım ya kafalarında taşımalarına. Gerçekten kaç kilo şey taşıyorlar kafalarında.
Kerpiçten yapılma bir restoran. Odunlarla sağlamlaştırmış biraz.
ስንት በሬስታ? She's beautiful.
Yeah.
Yeah.
How old?
እድሜ አንቺ ታውቂያለሽ?
Hey.
Yeah, they don't know, but maybe she's 12, 13.
Bilmiyor. Bilmiyor yaşını. 12-13 yaşında falan.
Come here. Yeah.
Dassanech man, right?
That is Dassanech.
Küpelere bak. Kulakları delmiş. Gezdikçe bölgenin biraz daha büyük olduğunu anlıyorum ya. Bayağı bayağı yürüdük. Bak. Şurada Dassanech'in bak kabileler orada bak. Bir kısım bir kesim kabile şurada yaşıyor. Şurada evleri var. Bir video önce Dassanech'in kabilesini, köyü gezmiştim. Çok uzaklardaydı. Bu Omorate'ye bir işte 15-20 dakika uzaklıktaydı. Kanoyla falan geçmiştik hatırlıyorsanız. O bir şehrin içinde de var ama. O hayatı yaşayanlar. Bir tane ufak böyle sağlık ocağı gibi bir yer var. Çok ufak ama sağlık ocağı demeye bin şahit ister. Bir tane okul var burada. İşte bir tane okul var. Bir tane sağlık ocağına benzer herhangi bir şey, bir yapı var.
This administration office.
Şurası bir devlet ofisi gibi bir yermiş. Şurası. Herkes okuyamıyor burada. Dassanech bölgenin en yoksul kabilelerinden, halkından ama çocuklarını da okula en çok gönderen kabilelerinden.
Dassanech.
Tabii kısmen belirli okula yakın olanlar böyle yapıyor. Yakın olmayanlar gönderemiyor. Gönderse de belirli bir süre gönderebiliyor. Üniversite sadece Arba Minch ve Jinka'da var. Ya onlar da buraya yaklaşık Jinka 250-300 kilometre uzaklıkta. Sadece iyi okuyan öğrenciler gidiyor. Arba Minch de hemen hemen o kadar uzaklıkta.
ይሄ ዘንግደል
Mine olsun merak, right?
Made in China ይላል። ወይ ባያ ምንም አሁን መላ የለችም። ለእኛ አንድ አመት መሬት ላይ
Omorate'den ayrılıyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenirseniz çok farklı yaşamlar var. Videoyu beğenirseniz öne çıkar. İnsanların böyle yerleri görmesini sağlarız.
ይሄ ራሱ እኔ ካለሁበት ቪዲዮ 40 ሚሊዮን ያያል።
Gözlük çok takmıyorum normalde böyle gezerken ama demin çok insanların arasına ayrıldık ya, o zaman takmaya başladım.
በሰውየው ለካስ ቪዲዮ ሁሉ ነገር
Gözlükle bakmak istemiyorum çok.
አሁን እዛ ጋር ሰው ጋር ሲጣላ ምናምን ድምፄን ሰው አበሻ አማርኛ ከሰማ የሆነ
Çok sıcak burası. İnanılmaz sıcak. Yani çok sıcak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.